Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve onun sevgilisi Özge Yağız AVM çıkışı magazincilerle karşılaşmışlar arkadaşlar. Magazincilere çok samimi sohbet yapmışlar. Bildiğiniz gibi her zaman Gökberk Demirci ve Özge Yağız çok samimi olmuşlar. Her zaman magazincileri onlara verilen soruları cevaplamışlar. Şimdi de düğün ne zaman diye sorduk da düğün arkadaşlar bu yazın düşünülüyor. İnşallah her şey iyi olsun da Gökberk Demirci ve Özge Yağız evlenecekler. Bildiğiniz gibi bundan önceki videolarımızda hatırlatmıştım. Gökberk Demirci Özge Yağız'ın doğum gününde ona evlilik teklif etmiştir. Ve bildiğiniz gibi Özge Yağız kabul etmiştir arkadaşlar. İnşallah bu yazın düğün olacaktır. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.